2013 yılında Rusya'dan Türkiye'ye taşınan ve 12 yaşından itibaren dövüş branşlarıyla uğraşan namıdiğer Sibirya Kaplanı Bedirhan Aydın'dan bahsedeceğim. Amatördeki kickbox başarılarıyla özellikle ileriki yıllar için bir altyapı hazırlayan 17 yaşındaki sporcumuz antrenörü Enes Eraslan hocamız da Hareketli Yaşam Merkezi'nde çalışmalarını sürdürüyor. Buyurun, söz şimdi Sibirya Kaplanı'nda.
Bu ismi sadece burada değil, daha da duyacaksınız. Çünkü ben her gün bir adım daha da ileriye giderek rakiplerimi eze eze şampiyon olmaya geliyorum. Aslen Rusya doğumluyum. 2013 yılında Rusya'da Türkiye'ye taşındım. 12 yaşında benim dövüş sporlarını sevmem ve ailemin desteğiyle kickboksa tanıştım. Enes Eraslan hocamla beraber 81 kilo K1'de dünya üçüncülüğü, 81 kilo full contact Türkiye üçüncülüğü, 84 kilo kick light Türkiye üçüncülüğü, lise arası Türkiye şampiyonasında 84 kilo kick light Türkiye ikinciliği gibi derecelere imza attık. Enes Eraslan hocamla beraber her gün bir adım daha da ileriye gidiyoruz. Bu sene milli takıma giremesem de hedefim seneye yapılacak olan Türkiye şampiyonlarında şampiyon olup ülkemi milli forma altında Avrupa Şampiyonası'nda temsil etmek istiyorum.
Bedirhan'a kickbox haricinde ilgi duyduğun dövüş branşı var mı diye sorduğumda Wushu Sanda disiplini olduğunu belirtti. Gerçekten kickboxla beraber Wushu dinamik bir kombinasyon sağlayabilir sporcumuz için. Ben kendisine bu yolda başarılar diliyorum ve Enes Eraslan hocama da selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.